Şimdi bir e, koronavirüs dolayısıyla da bu konuya da girelim. Bir düşman vücuda girdiği zaman ilk olarak polis müdahale eder. Yani polis, nötrofil deriz ona. O o mikropla mücadele eder. Hayatında da beş ila yirmi beş kadar mücadele yaptıktan sonra vefat eder. Niye? Çünkü karşısındaki mikrobu öldürmek için zehirli bir madde kullanır. O zehirli madde kendi vücudunda da bir miktara ulaşınca kendi ölür. Evet, evet görüyorsunuz. Yani sizi hiç tanımayan, bir beyni olmayan, gözü kulağı olmayan sizi korumak için bir ömür çalışıyor. Bir ömürde gece gündüz durmuyor. Hiçbir an dinlenmiyor. Ve bu uğurda kendini feda ediyor. Aynen nedir? Aynen Ömer Halis Demir gibidir. Mevlam sayılarını artırsın. Evlatlarımızı, gençlerimizi bir ömür memleketleri, ümmetleri için maddi manevi donanımla beraber, o iki donanımla beraber hizmet edenlerden eylesin. Evet. Vücuda baktığınız zaman bir hain hücre göremezsiniz, FETÖ'cü göremezsiniz. Şimdi tabi bu hücre ölünce vücuda da zararlı olabilir. Kendi öldü ama içinde zehirli maddeler var. Onu büyük bir makrofaj eritir. Yani onu alır içine, parçalar, eritir. Eğer gelen gelen e, mikroplar kuvvetliyse ve vücudu istilaya niyetleri varsa bu sefer makrofaj bu mikrobun parçalar ve onun kimliğini üzerine asar bir flama gibi. Yani nasıl işte bizim istihbaratımız vardır, mitimiz vardır. Bu dola, bunu oraya asınca ateş başlar. Yani artık tür, e, vücutta büyük bir savaş var. Lenfosit dediğimiz esas profesyonel, profesyonel ordu sahaya iner. E tabi e, birileri üç beş kişi ülkede hırsızlık yapmak isterse e, polis onlara yeter tabi. Yani fazla işi büyütmeye gerek yok. Ama birileri hendek kazıp hendek kazıp işte biz sizi tükürüğümüzle boğarız, biz istediğimizin heykelini buraya asarız derse işte o zaman da ordu devreye girer. Mevlam gücümüzü, kuvvetimizi arttıranlardan eylesin. Tabi burada şunu da düşünmek lazım. Yani bir kuvvetli de olmak gerekiyor. Bu işleri yapabilmek için kuvvetli olmak gerekebiliyor. Buralarda da bugün gençler kendilerini iyi düşünmeliler. Çünkü savunma sistemi, yani bugün ordumuz gençlerden müteşekkil. Yani altmış beş yaşındaki yaşlar ancak komutan olurlar. Allah o büyük komutanlarımızdan razı olsun. Tabi onlar onlara fikir verirler, tecrübelerini aktarırlar. Akar gibi komutanlarımız, ama savaşanlar gençlerdir.
O yaşlıların da ayakta kalabilmesi için ne yapması lazım? Savunma sistemlerinin güçlü olması lazım. Bugün gençler bunu anlasınlar. Bunun başına hareket geliyor. Yani bugün bu işle en iyi ilimli sahipli olanlar, yani nasıl bir saat namaz kılmak manevi borcumuzsa, bir saat de spor yapmak, işte bir, bir çiçek dikmek, bir ağaç dikmek, bir hareket açık havada, o savunma sistemini en güçlendiren hareketlerden biri. İkincisi tabii beslenmek. Beslendiğimiz şeyler faydalı olmalı. E ben şöyle bir size örnek vereyim. Yani pazarda çıkan bütün sebzelerden hepsini yığarım. Yani beni yakından tanıyanlar bilir. Hepsini üst üste koyarım. O bütün aktarda satılan tozlardan da bir karışımın üzerine koyarım. Günde onlardan yarım kilo yerim. Yani belki tadı çok hoşunuza gitmeyebilir. <laughs> Şimdi iyi beslenme, evvela hareket. İkincisi iyi beslenme. Ondan sonra da e, durduğunuz kişiler. Şimdi siz eğer e, genç olsanız, kuvvetli de olsanız, eğer bir, bu, bu mikrobu gidip yakınınız, sevdiğiniz birine çok dolaşıp da ona zayıf, bünyesi düşük, zayıf bünyesi olan götürürseniz o bundan başa çıkamaz. Şimdi burada dinin ölçüsü nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir seriye gönderiyor. O seriyenin başına bir imam da tayin ediyor. O onların emiri oluyor. Onlara namaz kıldırıyor. Diyor ki bir yerde ben diyor hani e, cünüp oldum diyor. Ve hastayım diyor şu anda. Yani tamamıyla bir yıkanırsam hastalanırım diyor. Yani ben böyle namaz kılayım diyor. Çünkü benim sağlığım şu anda zayıf diyor. Yani bu soğuk ortamda ben diyor yıkanırsam diyor sağlığıma bir zarar gelir. Belki de ölürüm diyor. Diğer sahabe-i kiram bunu kabul etmiyor. Ya diyorlar ki sen böyleyken bir namaz kılamazsın diyor. Buna kızıyorlar. Mecbur oluyor onların ısrarı üzerine. Yıkanmaya mecbur oluyor. Yıkanınca vefat ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı anlatıyorlar. Yani işte biz onu tertemiz yaptık. Öyle de namaz kıldık. Ama onun sağlığı da dayanmadı diyorlar. Yani öldü. Üç kere tekrarlıyor. Siz onu öldürdünüz. Siz onu öldürdünüz. Siz onu öldürdünüz. Yani dinde vücut emanet bize. Mevlam bugünlerde bu emaneti iyi anlayanlardan eylesin. Şimdi tabii akciğer de bu işte önemli. Akciğer de önemli. İnsan anne karnındayken o dokuz ay çocuğun akciğeri çalışmaz. Bütün organlar, kalp birinci aydan sonra atmaya başlar. Hemen hemen bütün organlar, çocuk böbreği çalışır, anne karnına işer. Ama akciğer çalışmaz. Bunun bir hikmeti vardır. Yani fi karar mekin diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Annenin en sağlam kalça kemiklerinin arasına koymuş Allah Teala onu. Yani dışarıdaki e, darbelerden zarar görmesin diye. E tabi annedir, yolda giderken düşebilir, hareket edebilir, bir yere çarpabilir. O çocuk da o kemiklere çarpmasın diye amniyo sıvısı diye bir sıvının içinde tutar Allah-u Teala. Sıvının içindedir çocuk. Dolayısıyla nefes alsa suyun içine boğulur.
O oksijen anneden bedava olarak göbek kanından onun kanına direkt geçer. Yani akciğerleri çalışmaz. Doğumla beraber o anneyle olan bağlantı, ya doktorlar, ebeler bir klem koyduğu zaman o oksijen gelmesi kesildiği zaman Allah Teala akciğerini çalıştırır. Şimdi şurada şöyle düşünmek lazım. Akciğer bizim önemli bir organımız. Niye? Oksijenle bütün organlar, bütün yüz trilyon hücre iş görüyor. Bir nefes alışta yüz milyar hava molekülü ağzımızdan, burnumuzdan giriyor. yüz milyar. yirmi bir milyarı oksijen. Bunlar akciğere ulaşıyor. Akciğer bildiğiniz gibi bardak bir sürahi gibi bir organ değil. Allah-u Teala o bizi ahseni takvim diyor ya, en güzel şekilde yarattı. Alveol denen ufak keseciklerden oluşuyor. üç yüz milyon adet bunlar. üç yüz milyon adeti birden şişiyor ve içine hava giriyor. Bunların bir tanesi bir toplu iğne ucundan daha ufak. Çapı sıfır virgül yirmi beş milimetre. Tabi nefes alırken bunu şişirebilmek için büyük bir kuvvet lazım. Yani bir balonu şişirmek için bilirsiniz kuvvet ki gerekir. Çok yaşlı olanlar böyle bir balonu, yani hastanelerde görmüşsünüzdür. Yani yaşlıların akciğerleri iyi çalışsın diye öyle balonlar veririz. Hadi amca bir balonu şişirdin, ikinci balonu şişirdin. Öyle modern bir balon vardır. Akciğerlerini çalıştır. Bu çalışma zor olmasın diye sürfaktan denilen bir madde vardır. Yani o çalışmasında, yani motorun yağlanması gibi çok güzel bir madde. O kolay şişsin diye. Pnömosit iki denilen hücreler sadece akciğerde koymuş Allah Teala. Ve doğmadan bir ay evvel bu hücreler çalışmaya başlıyor. sekiz ay ne akciğer çalışıyor, ne öyle bir madde yapılıyor ve pnömosit denilen hücreler sadece akciğerde var. Bir ay evvel çalıştırıyor. Onun için erken doğumlarda e, işte benim hanım kadın doğumcu oluyor. Böyle bazen telefondan der, gece ararlar, aman aman seleston yap. Ya derim hanım niye seleston yaptırıyorsun? İşte akciğer olgunlaşacak bak, evet, çocuk erken doğuyor da akciğer hazır değil der. O madde verilir. Bunun sayesinde o üç yüz milyar hava keseciği bir anda açılır. Bu hava keseciklerinin cidarları çok incedir. Oradaki damarlar o kadar incedir ki bir alyuvar anca geçebilir. Bir alyuvar anca geçebilir. Yani oksijenle alyuvar arasında çok ince bir zar var. İşte bu korona size girdiği zaman evvela savunma hücrelerine saldırıyor. O, onlara galip gelirse akciğere iniyor. Bu akciğerde olan savaşta o hücre zarında su birikiyor. Su birikince o oksijenin, nefes aldığımız oksijenin kandaki alyuvara geçmesi olmuyor. Yani siz kendi suyunuz içinde boğulmuş oluyorsunuz. İnsan hani sanki denizde yüzme bilmiyor da suyun içinde gibi boğuluyor. Bu mükemmel sistem bozuluyor. Mevlam o mükemmel, mükemmel sistemi her gün e, hareketten çalıştıran, maddi manevi Allah'ın sevdiği yerlere harcayanlardan eylesin.